Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Utku. Bugün sizlerle arkadaşlarla Minecraft'ın 8. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az kalsın ölüyordum. Evet. En son ev yapmıştık. Evi tamamlamıştık. Ben kendime bir tane yeraltı sığınağı yapmıştım. Şimdi oraya taşınacağız. Sandıklarımızı. Yatağımız. Şunları falan komple taşıyacağız. Şimdi burası yemek olsun. Yemekler bunun içinde kalsın. Aslında yemek şeyi ayrımı olmasın ya. Direkt her şeyi koyayım bunun içine. Sonra ayarlarız madenler şeyler diye. Şu anda acil taşınma yaptığımız için her şeyi koyuyorum içine. Şu yatağı da alayım koyayım. Tuhaf bir yer. Ama burada yaşayacağım.
Güzel. Evet. Hatta şuraya tabela koyayım diyecektim. Tabela yokmuş. Uy. Evet, taşınmamız bitti. Her şeyimi aldım, götürdüm. Gayet mükemmel şekilde. Bence bir Nether'a falan gitmemiz lazım ama biz daha elmas bulamadık. Oh. Evet, şöyle koyalım her şeyimize. Evet. Çok kötü sandıklar görünüyor değil mi? Oldu. Burada yaşamayacağım. Burası benim kilerim olacak. Öyle düşünün. Hop. Vay vay. Ama ben o obsidyen nereden gelmiş? Ha, şeyden almıştım. Şimdi şöyle hepsini sınıflandıracağım. Bak bir yemekler. Yemek. Evet, bu yemekler.
Bunlar kalsın. Bu da yenilebilecek bir şey. Bunları da yersin. Ya yemek oluyor sonuçta. Allah, telefon gitti. Arkadaşlar. Telefon hakkı rahmetine kavuştu. Telefon hakkı rahmetine kavuştu. Hiç hoş değil. Yemekleri koyduk. Buraya da maden yazalım. Evet, maden. O ayı kimdi lan? Öyle bir ses geldi ki diye. Evet, zaten burada da genel olarak madenler var. Bir dakika. Maden de. Bu da maden. Ama bu ses ne? Yakınlarda bir yerde mağara var. Bana burada çok aşırı derecede bir ses geliyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Madene taş da girer bence. Sonracığıma, evet bu da maden. Bu da maden. Yani. Burası da şey ama bir dakika, bizim buradan bir sopa yapıp şunlardan yapmamız lazım. Oldu. Buraya da yapım malzemeleri diyelim. Malzeme. Bunlar malzeme yani sonuçta. Bu yedek yatak ama bu önemli. Bunlar da malzeme yani. Dur. Bu öylece atılabilecek bir malzeme değil. Bu esaslı malzeme. Evet, şimdi maden hazırlığımızı yapalım bir. Şöyle. Madene gitmek için ne lazımdır? Kazma, balta. Evet. Kazma, balta. Bitti.
Bu yedek. Bu kazma burada. Tamam. Şu yukarı çıksın. Şu yana gelsin. Bence şu şurada olmalı. Çok da güzel oldu vallahi düzenimiz. Bir yukarıya çıkalım. Gece olmuş ya. Oho. Evet arkadaşlar. Sıkıntılı. Neyse. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Hadi hoşçakalın. Bay bay.